Fatih'in İstanbul'u alınması ile sadece şehir fethedilmemiş. Biliyorsunuz bir dönem de kapanıyor ve yeni bir dönem açılıyor. Batıya dönük, ufku çok açık ve geleceğin nerede olduğunu gören bir padişah. Fatih İstanbul'u aldıktan sonra bakın oturup bir tane şey hazırlıyor, taslak. Bursa, Edirne ve İstanbul şehirlerini kapsayan standartları hazırlıyor ve esnafa yön veriyor, onları korumaya alıyor. İşte burada dokunulan kumaşların adını veriyor ve dericiler şöyle yapacak, boyacı esnafı şunu yapacak, hamamda kullanılan futalar var, ipekli futalar. Onlar Bursa'da hala kullanılıyor bugün hamamlarımızda.
Fatih, İstanbul'u aldıktan sonra birçok çarşı ve han yapılmasını emretmiş, başta kumaş olmak üzere benzer nitelikteki tüccarları bir araya getirerek üretici, aracı ve tüketiciyi tek bir kapalı mekanda buluşturan cevahir ve sandal bedestenleri kapalı çarşının nüvesini oluşturmuştu.
İtalya gibi ülkelerden çok büyük talep görüyor ve siparişler alınıyor. Büyük bir ticaret var. Bu kumaşların üzerinde mutlaka damgalar mevcut. Yani devletin kontrolü, hem gümrük damgaları hem üretim damgaları söz konusu. Kaç gram gümüş kullanacak, kaç gram ipek kullanacak, hepsi söylediğim gibi tahditli, sınırlı. Dünyanın pek çok ülkesinde çok değerli kumaşlar üretiliyor. İpek herkes için çok kıymetli bir şey.
Fetih öncesinde neredeyse yoksulluk timsali haline gelmiş olan Doğu Roma'nın başkenti, Osmanlı yönetiminde küresel bir ticari ve kültürel merkez olmanın hakkını verdikçe bu hakkın payını da alıyordu.
Ülke resmen bir e, dokuma merkezi. E, bir de etrafıyla beraber düşünecek olursak, tabii ki e, Bursa ve İstanbul üretim merkezi ama çevreden besleniyor. Her bölgenin kendine ait ürettiği ürünler var. Onlar talep edildiği zaman geliyor ve işte Hatay'ın şeyi, Antep'in busu kendi isimleriyle ortak pazar olarak kurulmuş. Orada satılmaya başlıyor bu, bu kumaşlar. Sonra Kuzey Afrika'dan mal geliyor ve sarayda da bunlar çok güzel değerlendiriliyor. Sonra adalardan geliyor. Bir kere hani sof ticareti çok fazla, çok yüksek. O var. İpeklilerimiz çok tutuluyor. Özellikle e, halılarımız da e, çok tutuluyor ve çok değerli oldukları için hep Rönesans ressamlarının tablolarından tanıyoruz biz on beşinci yüzyıl halısı falan diye. E, çatma yastık yüzleri. Hani bu biraz evvel kadife diye bahsettik ya. O çatma yastık yüzleri bizde e, böyle sedirlerimiz var biliyorsunuz. Hani baş odalar öyle tefriş ediliyor. Üstüne e, dardır bunların eli. Düz kadifeleri koyuyor ama yastıkları illaki çatma kadifeden yapıyor. Bu Avrupa'da o kadar çok tutuluyor ki neredeyse yetiştiremez oluyoruz biz bunları.
Osmanlı'da esnafın ilk teşkilatlanma düzeni olan ahilik ve lonca sistemi on yedinci yüzyıla kadar ilkeli bir şekilde sürdürüldü. Sistem Ceneviz ve Bizans tacirlerinden öğrenilmiş, sınırlar Avrupa'ya yayıldıkça fethedilen ülkelerdeki loncalardan etkilenerek şekillenmişti. Ahilik mesleki yükselme aşamalarıyla üretim ve ticaretteki ahlaki kuralları da belirliyordu. Osmanlı şehirlerinde ticaret ve sanatla uğraşmak belli şartlara bağlıydı. Plansız şehirleşme ve bölgeler arası dengesizlikleri önlemek için çalışan ve iş yeri sayısı kontrollüydü.
Şimdi bu üç kumaşın bütün özelliklerini ve standartlarını o kanunnamede vermiş. Diyor ki ipekler kozadan çekilirken ele alıyor. İşte kozacılar e, ipliği kırmasın diye kozadan çekerken böyle e, delik koza oluyor. O delik kozaların ipliği tabii onları e, normal e, dokumanın içine katmayacak. Eni bu kadar olacak. Boyları, uzunluğunu söylüyor, ne kadar olması gerektiğini. Sonra bunlar e, büküm yapılıyor. Bükümlerin hepsi aynı e, oranda olması lazım. Boya bükümden sonra olması lazım. Boyanın geldiği yer, ay, o da çok önemli. Renk kırmızı. Yakut kırmızısı kullanıyoruz. Yani e, saraydaki kumaşların yüzde sekseni e, bu yakut kırmızısı dediğimiz kırmızı. Koşinilden e, elde ediliyor. Koşinil de çok değerli bir madde. E, onun için e, zaman zaman gelişi duruyor, ticaret aksıyor. Kumaşta e, çok önemli bir şey bu. Kalite e, kontrolünde çok önemli. Çünkü boyayı yeteri kadar koymazsa abraş dediğimiz şey vardır ya, açıklı koyulu oluyor. Bu hiç affedilmez bir şey. Devamlı kontrol altında tutuyor. Sonra mesela kemhanın içinde altınlı tel kullanıyor. O altınlı telin, telinin çekilmesi için kemhacıbaşıyı e, görevli kılıyor ve sen bu tel çekilene kadar e, simkeşhanede başında bekleyeceksin diyor. Hani yüzeye böyle elini sürdüğü zaman bir şey bile gelmeyecek ellerine. Bu kadar e, kaliteye dikkat ediyor. Nasıl sağlıyor? O da çok akılcı. Bir kişi saraydan görevli veriyor, muhtesip. Sen diyor gidip pazarı, marketi dolaşacaksın. Onun yanına loncalar var ya, bu her birisinin loncası var kendi içinde çalışan. Lonca başını çağırıyor. Yiğit başı diyorlar onlara. Onlar da beraber gidiyorlar, kontrol ediyorlar. Bakıyor, aa sen bunda delik koza kullanmışsın. Bu böyle bu tarafa. Bir daha bunu yapmayacaksın. Bakın üç kere yanlış yapıldığı zaman sanattan men ediliyor. Bu kadar e, kesin e, kurallar koymuş e, Osmanlı ve bu sebeple de her şey her dakika kontrol edildiği için e, ürünler pürüzsüz e, çıkıyor e, ve e, Batı tarafından tutuluyor. Yoksa Batı eğer bunda bozuk bir şey görse katiyen almaz. Onu çok iyi kavramışlar ve zaten Müslüman e, dokumacılar, e, Allah korkusu var hepsinde. Hiç atlama olmuyor. Herkes işini düzgün yapıyor.
Osmanlı döneminde tekstil oldukça kıymetli malzemelerden üretilen, önemsenen e, ve hazine malzemesi olarak değerlendirilen bir şey. Yani e, değerli ipekli dokumalar e, üretmişler, e, özellikle erken dönemden itibaren ve kontrol altında, devlet kontrolünün altında. E, hem tefrişat için hem de e, giyim için çok değerli dokumalar üretilmiş Osmanlı döneminde.
Bir çocuğun şapkasına o kadar özen göstermek nasıl bir şey diye düşünüyorsunuz. Ya da işte bir sünnet kıyafeti veya bir bayram elbisesi. Çok güzel şeyler ve çocuk bir sene sonra onu giyemeyecek. Çok özenle yaşamışlar. O kumaşları dokuyamıyoruz. Yani benzerlerini yapıyoruz. Örnek elimizde varken onların elinde örnek yoktu. Onların önündeki örnekler doğaydı.
Giderek genişleyen topraklarının en nadide ürünlerinin de gerek bu merkezde, gerekse imparatorluğun idari merkezinde yani sarayda toplanması kaçınılmazdı.
İpek değer verilen bir malzeme, altın, gümüş gibi madenlerde değer verilen malzemeler, altın, gümüş teller, iplikler kullanılmış, ipek iplik kullanılmış. Bunlar için sınırlandırılmalar getirilmiş devlet tarafından. Az veya çok olmaması şart koşulmuş. Değerli kumaşlar herkese e, sunulmamış, satılmamış, devlet kontrolünde bir şekilde tüketilmiş. Bu da çok belirleyici bir şey olmuş.
Bir dönem Avrupa'da Türk modası olduğunu biliyoruz. Yani Türkler gibi giyinmek, Türk kumaşlarıyla elbiseler yaptırmak Avrupa'da bir salgın haline gelmiş bir dönem. Yani kültürün ne kadar güçlü olduğunu ve ne kadar etkileyebildiğini gösteriyor. Biz nasıl şu anda Avrupa'daki çok özel şeylerden etkileniyorsak, markalardan, o zaman da Osmanlı bir markaydı. Onlar da Osmanlı'dan etkileniyordu. Hem güç olarak hem de dediğim gibi kültürel olarak.
on sekizinci yüzyıldan itibaren satıcıların çoğalması, esnaf ve zanaatkar olmayan yeniçeriler gibi grupların iş yeri açması ve esnaf teşkilatında gedik sistemine geçilmesiyle bu düzen sarsıldı.
Ancak imtiyaz fermanı olanların üretim ve ticaret yapabildiği düzende esnaf sayısı, kira artışı ve yeni girişim hükümdar kararlarına bağlandı. Çarşı esnafının çalıştığı nakkaşhanelerin yanı sıra Topkapı Sarayı'nda da sanat ve zanaat işleri gören nakkaşhaneler oluşmuştu. Ayrıca saray için yapılacak özel işlerle ilgili seçilenlere ayrı bir nakkaşhane tahsis ediliyordu. Bu atölyelerde yapılan işlerin cinsi, ustaların ismi ve ücretlerini gösteren kayıtlar düzenli ve titiz tutuluyor, o güne kadar görülmemiş bir bilgi ve belge birikimi oluşturuluyordu.
Osmanlı'da aslında tasarım e, saray nakkaşhanelerinde çözülüyordu. Yani nakkaşlar bir levha yapabildikleri gibi aynı zamanda kumaş desenleri ve çadır desenleri tasarımları da yapıyordu. Yani bütün tasarım yükü aslında nakkaşhanedeydi. Onlar tasarımları yapar, daha sonra gerekli yerlerde dokumalar e, hayata geçirilir ve sarayın e, emrine verilirdi.
Topkapı Sarayı'nın nakkaşhanesi de e, tek bir yerden e, beslenmiyor. Pek çok yerden beslenip e, dünya e, standartında e, eserler, desenler ortaya çıkartıyor. Bu müthiş bir şey. Tabii ki desen özellikleri nasıl başlamış? Nakkaşhanenin de kendine ait bir programı var. Desen programı var. Önce işte Bursa'da filan başlıyor. Ondan sonra İstanbul Nakkaşhanesi kurulunca Yavuz'un iki seferi var. Biri Mısır'a, biri İran'a, Doğu seferi. Oradan ustalar getirmiş. Buraya tek başına bir adam oturuyor, ustabaşı. Bu deseni yapmak kolay bir şey değil. Onu tek başına tezgaha geçiriyor. Deseni oturtuyor. Deseni oturttuktan sonra öbür ustaya hadi bakalım sen devam et diyor. Dokumada batılılaşma, giyim kuşamda batılılaşma on yedinci yüzyıldan itibaren desenlerde başlıyor. Ondan sonra batılılaşma on sekiz on dokuzuncu yüzyılda işte Tanzimat Fermanı okunuyor. Aslında o fermanın amacı Osmanlı padişahlarının kendilerini batılı gibi gördüklerinin ifadesi ve politikalarını bu şekilde tanımlıyorlar. Duyuruyorlar yani biz batılılaşma yolundayız diye. Avrupa kumaşları da çok moda olduğu için işte üçüncü Selim Yeni tezgahlar kurduruyor. Üsküdar'da, Selimiye'de kendi adıyla cami yaptırıyor. O caminin avlusuna da işte tezgahlar kurduruyor. O tezgahlarda Selimiye denilen kumaşlar dokunuyor. İşte on sekizinci on dokuzuncu yüzyılın kumaşları bunlar. Artık çok hafif, gramaj azalmış, çiçekler yollu olmuş veyahut kaydırmalı eksen çiçek buketleri var. Tonlamalar gelmiş, işlemede falan da bu görülür. Bir derinlik kazanıyor desenler. Yani öyle enteresan desenler var ki mimari bile böyle merdivenle sanki çıkıyorsunuz, bir kemerli yapı, oradan bahçeye giriyorsunuz. Böyle böyle desen raporu tekrarlayıp giden sade basit kumaşlar var.
Osmanlı döneminde bu ağır ipekli dokuma üretimi ekonomik şartlarla veya yeni teknolojilerin gelişmesiyle bir değişiklik göstermiş. Daha hafif ipekli dokumalar üretilmeye başlanmış on sekizinci yüzyıldan itibaren. Jakarlı tezgahın Osmanlı sistemine girmesi, bu kadar pahalı gümüş ve ipeğin fazlaca kullanılamıyor olmasından kaynaklı ve dışarıdan örnek aldıkları Hint kumaşları gibi, Avrupa kumaşları gibi kumaşların motifleri de etkilemiş. Dolayısıyla Osmanlı yeni bir kumaş üretim dönemine girmiş. Daha farklı kompozisyonlar, daha farklı örnekler içeren. Bunlar da gündelik kıyafetlerde, özel gün kıyafetlerinde kullanıla gelmiş.
Jakar dediğimiz bir makine gelişiyor. O makine de yine kökeni Çin, bize ip çekmeli dokuma tezgahı diyoruz. Bu makineyi Jacquard dediğimiz bir Fransız gelip görüyor. Anadolu'da motifli, geniş, büyük motifli kumaşların dokunmasını yarıyor. Japonların kimono dedikleri, bizim Türkiye Cumhuriyetlerin kaftan dediğimiz son zamanda baskıyla, batik tekniğiyle yapılan tarzda dokumaları e, dokunduğunu görüyor ve bunu geliştiriyor.
Bizimkilerin elle dokuduğu yetmiyor, yani katiyen yetişemiyor ona. Ve tabii ne yapıyor? Osmanlı tekstili çok kullanıyor, çok tüketiyor diye bizim pazarları boş buluyorlar. Haydi bizim pazarlara doluyor. E, padişahlar bu yüzden çok üzülüyorlar. İşte e, halka destek vermeye çalışıyorlar. E, mesela e, hala bizim çatma yastık yüzlerimiz ihraç malı olarak çok önemli. Ondan vergi almıyorlar.
Bunları bir araya getirip işte kordon yapanlar askeriye de çok tüketim yapıyor tabii. Hani buralardan sarkan kordonlar falan oluyor ya, onları yapmak için onlara destek veriyorlar. O herekede zaten böyle bir amaçla kuruluyor. Sonra işte daha Cumhuriyet devrine gelmeden onlar bir takım fabrikalar kurmaya başlıyorlar.
Cumhuriyetle birlikte yeniden yapılanan Türkiye ekonomisi, dağılan imparatorluktan tarım ve hayvancılığa dayalı zayıf bir miras devralmıştı. Osmanlı'dan devralınan mirasın üretim modelleri ve teknolojisi çağın gereklerinden uzaktı belki ama Türkiye'nin yeni sınırları içinde kadim geçmişin zengin bilgi ve beceri birikimi halen canlıydı. bin dokuz yüz yirmili yılların sonunda yaşanan hızlı sanayileşme politikasına karşın milli gelirin yüzde yetmişe yakını toprağa bağlı sektörlerden gelmekteydi. bin dokuz yüz yirmi yedide yürürlüğe giren Sanayi Teşvik Kanunu diğer sektörler gibi tekstile de bazı ayrıcalıklar sağladı. Böylece iş yeri başına düşen işçi sayısı iki iken en az beşe yükseldi. Dokumacılık daha o dönemde ülkenin üçüncü büyük sektörü haline gelmişti. Tekstilde de öncelik pamuğun işlenmesine verildi ve bin dokuz yüz otuz üç yılında yerli girişimcilere daha geniş yayılma ve yatırım öngören Sümerbank kuruldu.
Mesela Sümerbank hiç ama hiç bozulmamalıydı. Önce Nazilli'de açtılar. Sonra işte İzmir, Ankara'da bir ulusu giydirmek. Bakın bir ulusu giydiren Sümerbank yok artık. Onun için kaybolmadan korumak gerekiyor. Sümerbank bizler için de, bizden daha genç insanlar için de unutulmaz bir şey. Bizden büyükler için de daha başka bir şey. Nazilli'nin tamamen dokusunu, yapısını, yaşayışını değiştirmiş bir şey. Atatürk'ün büyük başarılarından bir tanesi. Ve biz Sümerbank'ı yok ettik. Yani şimdi Sümerbank adı var ama kendi yok. Yani bizim tekstillerimiz artık bugün yaptıklarımız dünyada yapılanların benzerleri ve şimdi ithal edilen ürünlerle de halkın zevkleri de değişti.
Osmanlı'dan kalan üretim birikimlerinin bu çatı altında toplanmasıyla sektörel gelişim hız kazandı. Yeni yatırımlar ve üretim modelindeki dönüşüm, ülke ekonomisine itici güçlerinden birini armağan ediyor, Türkiye bir tekstil ülkesi olarak anılmaya hazırlanıyordu.
Bütün kültürlerin giyimlerinden nemalanmış bir coğrafyadayız. Hitit'ten başlıyorsunuz, Cumhuriyet'e kadar değişik biçimlerde geliyor giyim ve o giyimi besleyen el dokumacılığı. Ve bu günümüzde de sanayiye geçtik. Sanayide de başı çeken hakikaten tekstil sanayi. Gaziantep'i gördünüz mü? <laughs> Gözün alabildiği ufka kadar tekstil sanayi. Onu yığmışık ama makineyi Avrupa'dan alıyoruz.
Ve zamanla eski zaman ustaları, nadir rastlanan birer abideye dönüşecek, onların el emeği, göz nuru ürünlerine de ancak müze arşivlerinde rastlanır olacaktı. Peki ya geride bıraktıkları, o birikime hala sahip olanlar?
Bizi biz yapan geleneğimize sahip çıkmamız. Biz bunu kendi elimizle bir öteye itersek başkası hiç sahip çıkmaz. Bakın kutnu üstünde çalışıldı çalışıldı sonunda marka oldu işte. Bizim her şeyimiz marka olmaya layık. Sof kumaşımız. Hollanda'da koskoca bir tablo yapmışlar. Sof kumaşın dokunuşundan itibaren. Bu ne kadar güzel bir şey. Neden biz bundan faydalanmayız? Yani Gaziantep bu işi başardıysa her bölgemiz bu işi başarabilir.
İlmek İlmek Anadolu ekibini yola koyulmaya iten işte onlar. Geçmiş zamanın tanıkları ve bu köklü mirasın taşıyıcıları. Onlarla ve üzerlerine titreyenlerle randevumuz var.